Evet sevgili dostlarım, bugün 11 Mayıs 2022. Biliyorsunuz bundan evvelki son videomuzu Paris'ten sevgili dostum, yıllardır partnerliğini yaptığımız Eric Famechon'la birlikte gerçekleştirmiştik. Güzel sürprizlerimiz olduğunu anlatmıştım. Ama bu sürprizler içinde bir yıla yakındır da çalışıyorduk. Amerika'da biliyorsunuz yine resmi bir numaralı partnerim Onrite'le birlikte yaptığımız çalışmalara diğer Fransız ve Alman ortaklarımızla birlikte yenilikler katmaya çalışıyorduk. Eric Famechon benim için çok önemli dostlardan birisidir. Uzun yıllardan beri birlikte çalışıyoruz. Yaklaşık o da 20 senelik bir geçmişimiz var. Tabii Onrite'la biliyorsunuz custom made saçlarımızı yapmaya devam ediyoruz zaten. Fakat üretim süreleri bayağı uzun. Ve yani normalde belki yurt dışında artık bu kabullenildi ama Türkiye şartlarında, standartlarında bayağı uzun ve bu fabrikalarda Asya'da olan problemler tam tersi bu Türkiye'de, Avrupa'da sanki azalırmış gibi görünürken orada daha yükseliyor. Ve tabii ki nüfus da fazla olduğu için geniş bir kitleyi kapsıyor. Problemler devam ediyor. Biz de bununla ilgili olarak daha neler yapabiliriz, neler gerçekleştirebiliriz diye bize kendi müşterilerimizden, çevremizden, dostlarımızdan büyük baskılar oluyor. Ve ben de bir yıldır bununla ilgili olarak çalışma yapıyordum. Ve ben Miami'deyken bununla ilgili olarak yine Eric Famechon'la bir görüşme yaptık. Tabii Onrite'la ilgili olan çalışmalar devam ederken ekstra neler yapabiliriz? Çünkü aynı kaliteyi hatta belki yükselterek, tabii daha yüksek nasıl olur bilmiyorum ama nasıl yakalayabiliriz ve bunu daha erken nasıl getirebiliriz ve fiyatlandırmada da nasıl bir daha kolaylık sağlanabilir? Hep bunun peşindeyiz. Aslında bu mümkün değil, hep anlatıyorum. Çünkü geçen gün bir çalışma yaptık. 2016'daki fiyatlarla 2022'deki fiyatlarımız arasında hiçbir değişiklik olmamış. Halbuki biz 2016'dan beri çarpı 3 şeklinde bir maliyete ulaşmışız. Yani hem ürün maliyetleri katlanmış, hem dolarla çalıştığınız için nakliyesi, ithalatı her şey yükselmiş. Bununla ilgili olarak tabii çalışma yapmanız gerekiyor. Tabii ki Amerika'yı da biliyorsunuz daha uzun. Ben orada yaşıyorum gerçi. Yani burada yine kısa süreli Türkiye'deyim. Fransa ve Almanya'daki partnerlerimiz bize daha yakın. Onlarla ilgili olarak sürekli olarak çalışma yapıyoruz. Ve dün akşam da genel bir toplantı yaparak Türkiye'deki İstanbul, İzmir, Ankara'daki arkadaşlarımızla paylaştım bütün konuları. Bugün de artık sizlerle paylaşmanın zamanı geldi. Çünkü Fransa'daki anlatımı yaptıktan sonra birçok baskı geldi. Hemen hemen herkes evet hadi bekliyoruz <laughs> yazıları geldi. Ve cevap vermediğimiz zaman da herkes kızıyor. Bayağı da sert yazılar oluyor. Bir de bu arada şunu da söylemek istiyorum. Benim videolarım biraz bazen uzun oluyor.
Hatta beni uyarıyor arkadaşlarımız, uzun oluyor videolar diye. Ama en çok izlenen videolarda bir saatlik videolar, çok enteresan. Çünkü iki tane problemim oluyor. Bunu, yani ikisini de yapabilmek çok zor. Daha kısa anlatımlar yaptığım zaman insanlar bu kadar mı? Bunun açıklaması olması lazım. İşte bilgilenmemiz lazım. Farklı bir şey anlatmıyorsun diyorlar. Uzun anlattığımız zaman çok uzun oluyor. İşte daha kısa anlatmalısın diyorlar. Ben de ortada kalıyorum. Benim tabii ki hep önceliğim detaylı olarak doğru bilgileri size sunmak. Şimdi yine aynı şekilde anlatmaya çalışacağım. Biliyorsunuz bir numara her zaman Amerika Onrite distribütörlüğüm. 2 numara şu anda Hairskeen Fransız yeni markamız. İsmini ilk defa açıklıyorum. Bu da şu anda dünyada çok büyük bir rekabet içerisine girdi. Hem Amerika'da ve hem Avrupa'da. Üçüncü de yine Almanya'daki yine yıllardır çalıştığımız, özellikle kemoterapi hastaları ve bayan hastalar için çalıştığımız aktif konseptimiz. Yani biz yine sonlandırıyorum. Amerika, Fransa ve Almanya ile çalışıyoruz. Tabii biz bunu anlattığımız zaman kızanlar oluyor. <laughs> Dostlarımız veya bizi uzaktan takip edenler kızanlar oluyor. Ve bunu insanlara farklı şekilde lanse etmeye çalışıyorlar. Biz de bunda çok açığız. Yani diyoruz ki işte şu firma, şu adres, şu numara ve ben orada çekim yapıyorum. Ve oradaki insanlar yanımda. Fransa, buyurun, Fransa'daki partnerim, buyurun onun sahibi yanımda. Almanya sahibi yanımda. Birlikte anlatıyoruz, birlikte konuşuyoruz. Yani ofislerinde, fabrikalarında, bütün depolarında birlikte hareket ediyoruz. Artık daha ne yapayım? Ama bir haksız bir rekabet var Türkiye'de. Kişiler artık herkes bir tane yer açıyor. Öbürkü başka bir yer açıyor, öbürkü başka bir yer açıyor. Bir masa, bir sandalye, bir telefon, bir internet. Tamam, bitti olay. Sorun diyorum. Sizlere de söylüyorum. Sorun nereden geliyor bu? Ürünün nereden geldiğini sorun. Para veriyorsunuz. Çünkü ürünler, emin olun, bakın açık söylüyorum. Dün de toplantıda kendi arkadaşlarıma da anlattım. Artık öyle yerler var ki uzun zamandır. Yani örneğin İstanbul'da bir yer var, atıyorum. Adam 1000 tane saç yaptırtıyor Çin'den. Geliyor Türkiye'deki herkes o irili ufaklı yerler gidiyor onlardan 10 tane, 20 tane, 30 tane, 40 tane alıyor. Şimdi bu aslında gidip oradan alsanız daha iyi. Adam onu başka yerlerde başka fiyat rekabetiyle satıyorlar. Ürün aynı. Ürün dediğim zaten hazır dediğim stok saçlar. Artık bunu dilimde tüy bitti yani anlata anlata. Biz ise ne yapıyoruz? Biz ise işte yeri, menşei belli yerlerle çalışıp en üst kaliteleri çalışmaya çalışıyoruz. İşte yaptığımız işler ortada zaten. Ama fiyatlarımız tabii ki normal olarak Türkiye standartlarında yüksek ama dünya standartlarında normalin altında fiyatlar. Ama tabii ki biz Türkiye'de yaşıyoruz. Türkiye'ye göre hareket etmek istiyoruz. Zorlandığımız nokta da bu. Maliyetler çarpı 3 oldu. Fiyatlar aynı ama dolar yükseldikçe fiyat yükselmiş oluyor. Mantık bu aslında. Şimdi bununla ilgili olarak ne yaptık?
Bu stok saç denilen saçlar artık öyle bir hale geldi ki çekinmeden herkes takdir de ediyorum. Söylüyorlar, gelin 2 saatte 3 saatte içeride otururken hemen saçınızı keselim. Hatta ona da gerek yok. Adresinizi verin, saçı keselim böyle bir manken kafanın üzerinde size gönderelim. Yapıştırıcı bantla gönderelim. Kendiniz kullanın. Bu tipik işte yıllardır aslında 60-70 senedir uygulanan bir peruk sisteminden farkı yok. Bu kadar o zaman <clears throat> iyi niyet, bu kadar çalışma, bu kadar altyapı niye? Aradaki farkı anlatmaya çalışıyoruz. İşte anlayan kişiler Nova'yı tercih ediyor. Fiyat uygun olsun da ne olursa olsun kafama bir şey takayım diyenler ise başka firmaları tercih ediyor. Buna da yapacak bir şey yok. Biz yine yapmak istediğimizi anlatalım. Fransa ile yaptığımız anlaşmada resmi sözleşmelerimizi yaptık. Ürünlerimizin bir kısmı da hazırlandı. Yaklaşık 8-9 aydır beklediğimiz ürünlerdi. Bunlar Türkiye'ye ulaştı. Şimdi yine bir kısım, hatta bir kısmın üstünde ürünler Haziran sonuna doğru ulaşacak. Burada yaptığımız ürünlere verdiğimiz ortak isim Paris. Paris ürünlerinde en üst kalite altyapıları uyguluyoruz ve benim tamamen kendi tasarımım olan ve spesifikasyonların da baktığınız zaman tek tek ayrıntılı olarak belirttiğim ürünler. Yani dün de toplantıda çizmeye çalıştım, anlatmaya çalıştım. Her bir bölümünü özel özel çalıştık. İşte çevresinde kullanılacak olan bir poliüretan varsa o transparan poliüretanın inceliği, kalınlığı, ne kadar bir yere sahip olacağı, orta tarafta kullanılan lace ürünün hangi ürün olduğu, hangi bölümde ne kadar ölçülerde kullanılacağı, ürünün ağırlığı, ürünün saç uzunluğu, yoğunluğu vesaire vesaire. Bunlarla ilgili olarak uzun süredir çalışıyoruz. Takdir edersiniz ki ben de 32. senemi bitirdim. Bu konuda çok büyük bir birikime sahibim. Yani bunda mütevazi davranacak bir durum yok. Ve bize özel olarak hazırlattığımız ürünlerimiz var. Tabii ki bu ürünlerde yine custom made ürünler. Custom made ürün dediğimiz zaman şudur. Custom made müşteriye özel yapılan üründür. Ama custom made ürünlerin, yani stok saçlardan farkı, stok saçlar hazırlanır tek tip ve dünyanın her yerine aynı saçlar gider. Ama siz kendiniz yine custom made gibi müşteriye özel saçlar hazırlatırsanız ve onu siz kendi dizaynlarınızla yaparsanız ve onu da ona uygun müşteriye uygularsanız o da yine stok saçtan çok farklı custom made ürün gibidir. Yani fiyat aslında custom made ürünle aynı fiyat aralığındadır. Biz burada iki tip ürün hazırladık ve bu ürünlerin de hazırlıkları bitti. Bakın yine üstüne bastırarak söylüyorum. Ürünlerin arka planını sorun. Ya ben de aynısını yapıyorum dedikleri zaman ben gerçekten <laughs> çıldırıyorum, öyle söyleyeyim. Çünkü aynısı değil, mümkün değil aynı olması zaten. Yani örneğin alt tabanda bir lace, işte sizin anlayacağınız şekilde tül, file vesaire uygulanıyor. Geçen de anlattım.
Bu French lace veya Swiss lace olması lazım. Size French lace ve Swiss lace olarak yapılır. Bakın teknik isimlerini söylüyorum. Ama böyle bir şey yok. Yani bunu alabilmeniz için çok büyük miktarlarda fiyatlandırma yapmanız lazım. Yüksek fiyat ödemeniz lazım o kaliteyi tutturmanız için. Dolayısıyla Çin'deki fabrikalarda bunu şöyle çözdü. Kore, yani Kuzey Kore'de üretilen özel altyapı ürünleri daha uygun şartlarla ama kesinlikle Swiss Lace ve French Lace'e benzer nitelikte ama kesinlikle aynı olmayan ürünleri kullanarak maliyetleri düşürdü. Ve saç kalitesi de düşük olduğunda, altyapılardaki kullanılan materyal de düşük olunca fiyatlar daha, daha düşük hale geldi. Ama biz yine Nova kalitesini, işte yıllardır Amerika'da uyguladığımız bu ürünleri aynı kaliteye tutturabilmek için Fransa ile uzun zamandır çalışmalar yapıyorum. Ve o çalışmalar sonuçlandı. Dolayısıyla şu anda yaptığımız yine çok yüksek nitelikli ürünleri belli bir kitleye, yani bu ürünleri kullanabilmeye yatkın olan, ona uygun olan kişilere daha uygun fiyatla nasıl satabilirizin çalışmalarını yaptık. Ve onlar aşağı yukarı sonuçlandı. Ama artık açıklamanın da zamanı geldi. Çünkü artık bununla ilgili olarak satış sistemimiz harekete geçti. Yaklaşık %25, %30 civarında bir fiyat esnemesi yaptık. Ama yine söylüyorum üstüne bastırarak, yine Nova Onrite Custom Made ürünler devam. Süre uzun. Buna razı oluyorsunuz, bekliyorsunuz. Yine aynı kalite. Fakat aynı kalite, fakat size özel olan bu ürünü sizin o kafanızın işte sağ tarafı işte çökük, bir taraf daha yamuk geliyor, bir tarafın daha önde taraftaki çizgisi biraz daha geride vesaire dediğiniz zaman veya renklerde işte yüzde beyaz oranları belli yerlerde farklı vesaire olduğunda veya full kalıp olduğunda veya çok daha geniş kalıp olduğunda veya en önemlisi bayan saçı uzun saç olduğunda bunu ayırıyoruz. Biz sadece yine söylüyorum, erkek tipi dökülmelerde belli ölçülerdeki saçları özel olarak hazırlanmasını yaptık. Tabii bu zaten stok olarak herkesin yaptığı ürün, işte sen de aynısını yaptın dediğiniz zaman bu farkı görmeniz için bu saçı uygulatmanız gerekiyor. Zaten dediğim gibi altyapımız, arka planımız her zaman hazır. İstediğiniz zaman ürününüzün menşeini öğrenebilirsiniz. Çok basit bir örnek. Bakın bugün 11 Mayıs, 2 gündür gümrükte ürünlerimiz, kozmetik ürünlerimiz Erenköy gümrüğünde ithalatını bekliyor. Gidiyorsunuz herhangi bir yerde, size önünüze o dükkanın, o firmanın ismini üstüne yazdıkları plastik şişelerle al şampuan, al krem, al yumuşatıcı ıvır zıvır veriyorlar. Siz de işte kaç paraysa verip alıyorsunuz. Hiç sormuyorsunuz menşei neresi kardeşim, İstanbul'da Tahtakale'de mi, Mahmutpaşa'da mı, nerede bastınız, işte nerede, işte hangi sanayi mahallesinde şampuan doldurdunuz falan diye soran yok. Biz şimdi boşu boşuna ithalat mı yapıyoruz? Sadece bugün ithalat için vereceğimiz ücret 40 bin lira. Yol ve vesaire hiçbir şey yok. Sadece ithalat masrafı. İçerisindeki ürünlerin tamamı Paris'te hazırlandı. Arkasında 7-8 dilde ürünün açıklaması var. Barkodu var.
Ürünün Paris'teki adresi var. Yani artık ne yapılması gerekiyor ben bilmiyorum. Ama biz bilenler için en azından doğruyu yapmaya devam ediyoruz. Ve bunu yapmaya da ben ömrüm devam ettiği müddetçe devam edilecek. En kaliteli ürünleri yine Nova size sunmaya devam ediyor. Ve işte Fransa ile yaptığımız Hairskeen, ki bunun web sayfaları ve bütün hazırlıkları da yapılıyor. Bittiğinde onu da göreceksiniz. Ancak ürünler tabii ki artık gelmeye başladığı için bununla ilgili olarak satışlar da başladı. Bu yüzden bizleri İstanbul, Ankara, İzmir ofislerimizi arayıp oradaki arkadaşlarımızla görüşüp bu üst kalitedeki ürünleri size uygun ise almaya başlayabilirsiniz. Bu güzel haberi size bildirmek istedik. Çünkü herkes Nova kalitesini, hani artık siz de biraz bir şeyler yapın, işte en azından kalitenizi tamam düşürmeyin ama bu ürünleri biraz daha nasıl ucuza verebilirsiniz mantığına yaklaştığı için ve daha hızlı nasıl sunabilirsiniz mantığıyla yaklaştığı için biz de bu çalışmaları yaptık. O yüzden şimdiden bütün çalışma arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. Bütün Nova ile çalışmak isteyen ve Nova fiyatları yüksek olan olarak düşünen müşterilerimize de Nova'ya gelmelerini tavsiye ediyorum. O yüzden herkese iyi günler diliyorum.